Vardım eşiğine yüzümü sürdüm, Etrafını bütün dikenler almış. Ulu mihrabında yazılar gördüm, Kim bilir ne mutlu zamandan kalmış. Batan güneşlerin ölgün nigâhı, Karartıp bırakmış o kıblegâhı. Mazlum bir ümmetin bahtı siyahı, Viran kubbesine gölgeler salmış. İslam'ın bahtiyar bir zamanında, Âb-ı hayat varmış şadırvanında, Şimdi harap olan sayebanında, Dem çeken kuşların ömrü azalmış. Ayat-ı hikmet var kitabesinde, Bir dersi ibret var hitabesinde, Bağı cennet olan harabesinde, Tekbir sedaları artık bunalmış. Hey Rıza, secdeye baş koy da inle, Taşlar dile gelsin senin derdinle. Efsane söyleyeyim, ağla hem dinle, O şerefli mazi meğer masalmış. O şerefli mazi meğer masalmış. O şerefli mazi meğer masalmış.